Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stickman, Duelist Stickman diyor işte, yani ikili oyun. Arkadaşımla birlikte oynayacağız, yani kuzenim. Ses verir misin?
Benim adım Ali Hamza, merhaba.
Bir de ben bunun hilelisini yükledim Happy Mod'dan. Bakın parayı görüyor musunuz? Boss'u oynayacağız. Sen dur. Bakın ben şu maviliyim. Bakın şu maviliyim ben. Ben rastgele yap sen de ya. Neyse hadi. Hazır.
Rastgele yapayım.
Tamam sen de rastgele yap. Hadi başladık. Evet başlıyoruz. Bana şey çıktı. Aha en sevdiğim. Allah ben gittim ben gittim ya. <gasps> Oha ne yaptı o? Dur. Ha, bu en kötüsü.
Benimki mi?
Hayır benimki. Hadi saldır saldır, bak canı az kaldı.
Bence benim. Oy.
Nasıl uçtuk?
Oy.
Dur hemen hadi bas.
Çık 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 çık.
Allah. O ölecek, o ölecek üst katta.
Bence de.
Dondurma gibi donsun o. Yes.
Yes.
Ondan ikisi birden çatıştı. Bu boru neymiş? Boru. Uy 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 uy. Yes.
Yes. Ben burada kaldım ya, o yüzden.
Kazandık. Bakın şu mavili, bak şu boss şey.
Kötü.
Şu boss bot işte. Biz bak şu minikler biziz.
Biz de takımız.
Biz Ali Hamza'yla takımız. Allah nasıl ben öldüm.
Sonra
Ya ben kendime unutmuşum ya. Uf ne yapıyorsun? Hadi it onu it.
sen kimin?
Allah o ah.
Ya 30.
Ya bir tek şey aynı yerden devam ediyoruz.
30 level.
Ha, attık bakalım. Uf of of hadi ezil edi. Yes finale geldik, final.
Biz yeneriz ya.
Ya şey bomba geldi bana. Haydi haydi. Yeneriz be koşum. Hadi hadi yeneriz. Of ya. Dur.
Ah. Canını götürdüm, yes.
Yes. Şimdi diğer bölüme geçtik. TNT. TNT geldi. Hadi of of çok iyi patladı adam.
Ben burada kalırım.
Ne geldi? Blok. Uf.
Yes.
Bunların ikisi çatıştı birden. Hadi al lan sana. Ne yap? No. Uf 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 ne yapıyor?
Uy.
Ben kaldım sadece. O ışından of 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 of. Yes yes dondurdu hadi.
Yes.
Yes o kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. 2 dakika 42 saniye. Durun geçti.
Ne oldu?
Hemen çıkıp gireyim. Çünkü reklam girdi de.
Hı.
Affedersiniz ama. Hadi başladık.
Bak bundan bak. Bakın ben şu maviliyim.
Easy peasy.
Bir daha hatırlatayım.
Ben şu koca dev oldum.
Bakın bakın bak ne yapıyorum.
Koca dev oldum, en büyük.
Uf, koca dev vs koca dev.
Ama ben daha büyüğüm.
Uf, o ay beni uçuruyor. Ben gittim. Hadi yeneriz. Uçurduk onu. Ha, tamam.
Çok kolay abi bu ya.
Çok kolay ya. Oy, ne yapıyorum bak net kaylan.
Oo.
Allah ben ölüyordum.
Kerem ışınlanabilirsin şurada. Ya ben öldüm. Hadi Kerem. Hadi Kerem be. Hadi. Hadi.
Hayır hayır. Beni kontrol ediyor.
Hadi Kerem. Hadi be kanka.
Olsun. Yürümez oldum az önce. Yes. Bir daha finale geldik. Diğer bölümün diğer finali. Aa, ikimiz de ninja çıktık.
Aa, ikimiz de aynı yere geldi. Çok kolay.
Vay, iki dakikada öldü. Çok basit. 3 dakika olmuş gençler. Portal. Ha portal. Dur ışınlanayım.
Abi.
Ne yaptı sana?
Abi ne yaptın adam?
Ne yaptı? Of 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 of.
Ben öldüm. Yes.
Ya tüh.
Ölürdük. Bu el zordu ya.
Bakın motor oldum. Du, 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 du.
Ben vazgeçmeyeceğim.
Hayır hayır ya. Şimdi şey oynayalım bir dakika. İkimiz de düşman olalım bu sefer.
4-3 kişilik oynayalım mı?
Aa evet. Bakın onlar bakın.
Bir de takım olalım.
Bakın şey 4 evet takım olunuyor. Sen yeşil seç. Ben de yeşil seçeyim.
Sen de sen de ben
Dur gel. Hani rastgele. Rastgele şeyler seçiyoruz.
rastgele.
Sonsuz param var benim.
Kerem ya ama ya biz sarı
Aha biz şeyle takımız. Ya biz Allah.
Kerem içeride oynasak olur mu?
Uf.
Bir dakika baba ama yayın çekiyoruz.
Yapıştım.
Şey gider sonra hemen.
Hadi o ölecek ya zaten. O, durun bir dakika ya. Ya durun bir dakika. 3'e 2 yapalım. Durun, reklam girdi de affedersiniz.
Bir dakika çıkalım.
Şu. Dur bir dakika hemen şeye geçelim. Arkadaşlar yer değiştiriyorum da. Şuraya geçelim. Dur. <laughs> Gençler affedersiniz.
Sarı çekelim. Sarı çek.
Ha, rastgele bunu da arayız.
Hayır.
Bak şu şeyli yapalım dur.
Bir takım savaş yapacağız.
3-4 player bak. Şimdi
İkimiz de yeşil.
diğer kişi bak. Diğer kişi ay dur iki dur bir dakika.
Play.
Dur bir dakika.
Play yap.
Dur bir dakika. Herkes dur. Dur şunu sarı yapalım. Bunu sarı yapalım. Ay bunu da sarı yapalım. Biz kendimizi şey yapalım Ali Abzay'dan.
Biz de kendimize yeşil yeşil yapalım. Ha. 3.
Ben yokum.
Sen hangisisin?
Ben oynamıyorum.
Sen şeysin, şuysun.
Hayır, bende parmak yok.
Ne? Abi bir dakika ya, yanlışlıkla yaptık.
Bak.
O zaman dur şunu seçelim dur. Tamam hadi rastgele bak. Rastgele. Ay ben şeyim.
Neyse bir şey olmaz ya.
Neyse hadi bir şey olmaz. Uy. Yapıştırdım. Uy. Dur onu. Oo, çok iyi. Hadi git. Uf of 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 ölüydü. Çok fena öldü. Bakın şu an ben kapalı mavi olanım dur. Ben senden ışınlanayım. Of. Araba adam motor oldu lan. Adam motor oldu. Ha öl bakayım, öl bakayım. Adam hayatını motorla yaşadı be. Uy al sana yürü. Yürü git. Yürü git sen. Bunun adı bir de ikili oyun yazarsanız çıkıyor. Artık beni kıpırdatamazsın yerinden. Hadi yürü. Yürü bakalım.
Ya.
Hadi yürü bakalım. Oha.
Sadece bir görürsün.
Of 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 of. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Uçururum seni öyle.
Ana. Öldük. Ay affedersiniz.
Bu nasıldı be? Bebek bebek.
Hep bir şey reklam çıkıyor ya. Anlamadım ben bunu. Aslında baba bu. Ne oluyor ya? Abi hayata ne oluyor ya?
<laughs>
Aa dondu.
Aa!
Çocuk donuyor. Yürü lan. Yürü lan sen.
Teşekkürler abi. Git git git.
<gasps> Oy gördünüz mü takıldı.
Kaç kaç.
Allah.
İlaçı. Ah. Yeah.
Uy sen öleceksin ya. Sen benden öleceksin. Trenden değil. Aa, trenden ölecek.
Trenden ölmek istiyorum. Gel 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 gel.
Uf çok iyi yapıştı ya. Arkadaşlar çok iyi yapışmadı mı? Bir dakika şey hemen 8 dakika olmuş. Birazdan kapatırız. Bak sakın beni ışınlama ya. Aa, bak beni ışınlama. Aa. Görüşürüz. Aa!
Aa.
Oha takıldım ben. Oh hala da yaptığın iyi olmuş. Tekne oldu. <laughs> Oh.
Git git. Git hadi.
Yes ben kazandım.
Hayır ben.
Ben şey sanıyordum kendimi ya. Ya yine mavi sandım. Bu arada gençler ben şeyim. Şu kapalı maviliyim.
Ben uçtum.
Al sana, al sana, al sana.
Hayır.
Al sana. Niye vuramıyorum? Yürü, yürü git.
Ah, yeter.
Yürü git. Yürü git.
Ah.
Of of, çok iyi gitti mi? Ha bu da son el olsun. Kapatmamız lazım. Gençler, bu videonun daha sonuna geldik ya. Biraz kısa oldu da yani. Para ödemek de istemiyorum şimdi boş boş şeylere. Görüşürüz arkadaşlar.
Ev aldım.
Gamersprotürk Ar yazarsanız çıkıyor. Ve yayını kestim. Dur çek, kesemedim. Ali abla dur.